Sende çoluk çocuk var mıydı Şener?
Ya yok abim nerede? İş kuş derken kısmet olmadı ki.
Olur olur, o da olur. Merak etme. Bir yere gelene kadar öyle çoluktur, çocuktur, hanımdır, zordur bizim işlerde.
Öyledir abim. Ama maşallah yani senin kız büyümüş yani. Sen hiç beklememişsin abim.
Sen gel bir de bana sor. Zor o işler. Bana dokunamayan, dur şunun bir kızı vardı oradan korkutayım diyor.
Ya kansız çok İskender abim ya.
Yüzüme gülüp helvamı yemek isteyen çok.
Kim kimiyiz abim?
Sen, ben, bizim oğlan.
Çıkıyor musunuz ya? Nereye? Tam da ben gelmişken.
Allah Allah, bilmiyormuş gibi. Kızım, çok önemli bir işim var. Bitirip döneceğim. Sen tavaya yağ koy, soğanlar pembeleşir pembeleşmez oradayım.
Etleri almaya mı? Akşam yine kebap yiyeceksin o zaman. Kolesterol diyorum. Arada baktırıyor musun?
Baktırıyorum, baktırıyorum. Maşallah diyor doktorlar. Hadi kızım hadi. Beni lafa tutma. Dağlar taşlar para bekler.
Herkes dikkatini buraya versin. Bugüne kadar aldığımız en önemli ihbar bu. İskender Akay. Çok önemli miktarda para transferi karşılayacak bugün. Mesele şu. Tam bu sırada zamanlama önemli. İlhan Tepeli ile adamları İskender Akay'ı indirmeye çalışacak. Olay karışmadan giriyoruz. İskender Akay'ı alıyoruz. Hatta şanslıysak İlhan Tepeli'yi de alıyoruz. Anlaşıldı mı?
Amirim, telefon sabit bir noktada duruyor. Cihangir Tepeli'nin iş yerinde.
Önemli değil. Kaan'ın belirttiği adrese doğru hareket edeceğiz. Anlaşıldı mı her şey? Hadi Allah utandırmasın.
Hayırdır Cemal? Ben bu hikayeyi kapattın sanıyordum ama belli ki ne amir ne istihbarat dinliyorsun.
Kapattık Altan, kapattık. Kapatıyoruz yani. Sen Kaan'ı istemiyor muydun? Onu almaya gidiyoruz işte.
İyi, beraber gidelim.
Benim ekibim bana yeter, sen kendi işine bak.
Bahar, sen de hazırlan.
Amirim.
Cemal, ikimiz de şimdi evraklı, kağıtlı uğraşmak istemeyiz. Belli ki acelem var. Yukarıdakiler işi ağırdan alabilir. Şimdi operasyon diyeceğiz, izin falan isteyeceğiz.
Yeleklerinizi giyin. Ben söylemeden kılınızı kıpırdatmayacaksınız. Bu benim operasyonum. Anlaşıldı mı?
Emredersin komiserim.
Birader ne işin var yolun ortasında? Çek arabanı.
Ya kardeşim su mu kaynattı, akı mı bitti? Vallahi ben de bilmiyorum. Hiç anlamam bu işlerden, az sakin ol. Ya senin memleket nereye ya?
Ne oluyor lan?
Hop. Oğlum sakin ol. Aşağı.
Yaslan şöyle. Temiz mi? Temiz.
Şimdi beni iyi dinle. Sana nereye demişlerse oraya gideceğim. Tıngır mıngır gideceğim. Mekana vardı mıydı kılın kıpraşmayacak. Her şey bittikten sonra nabı bagajdan sana bir hediyemiz olacak. Çaktın mı kofteyi Gobel?
Çaktım abi.
Aferin oğlum. Geç bakalım direksiyonu.
Tamam abi.
He. Numara yok, oyun yok. Anladın mı? Hadi bak.
Sen de şanslıymışsın be Şener. Terziden canını kurtardın. Şimdi bir de benim yamacımdasın. İyi yere dükkan açtın.
Allah razı olsun abim. Sayende.
Buradan değil oğlum, sağdan. Sağdan gideceksin.
Anlaşıldı abi, tamam.
Nereden çıktı bu değişiklik şimdi?
Ne oldu lan? Kaç paranın üstünde oturuyoruz?
Bilmem. Bayağı bir para.
Bütün mesele bu değil mi? Para. Her şey bunun için. Çekelim şu kamyonu bir sahil kasabasına. Açalım ufak bir pansiyon. Takılalım ufak ufak. <laughs> Olmaz değil mi?
Keşke olsa.
Vay arkadaş ya. Bu nasıl bir dünya?
Araca zaman verin. Depoya girince harekete geçeceğiz.
Geldik mi?
Bilmem.
Bir terslik mi var müdürüm?
Ne olacak var? Cemal Sandıkçı yirmi yıl olmuştur. Böyle operasyonlarla harcadı kariyerini. Nafile Cemal. Nafile.
Neşem nasıl yerinde be Şener? Vallahi karnım acıktı. Şu malımızı alalım çıkalım. Evvela bir karnımızı doyuralım. Bir sıkıntı yok ya delikanlı.
Konuşsana lan Gobel.
Yok abi, her şey yolunda.
Sana bir abi tavsiyesi daha Şener. Millet konuşur. Hiç kulak asmayacaksın. Bildiğini okuyacaksın. İskender öldü. İskender bitti. Bunca yıl kaç kere duydum bu lafı biliyor musun? Peki sonunda ne oldu? İskender yine kazandı.
İniyoruz.
Amirim başlıyor muyuz?
Geç kalma riskini göze alamayız. Silahlar patlamadan içeride olalım.
Siz burada ne yapıyorsunuz gençler?
İndirin lan silahları. İndirin oğlum silahları.
Abi.
Sizden emir bekliyorlar galiba.
İndirin oğlum silahlarınızı. Bunlar yabancı değil. Muhabbete gelmişler.
İndir lan silahını. İndir lan. Yürü bas lan.
Severler İskender abilerini değil mi?
Senin bizi sevdiğin kadar İskender.
Ya, ya sen ona mı kızdın? Sen bana mı kızdın? Cihangir beni bilir. Öyle kızarım söylenirim ama bugüne kadar sana bir zararım dokundu mu Cihangir?
Ali burada. Murat.
İşini gençlere gördürüp gerim gerim geriniyorsun ha İlhan.
Ya İskender, sen ne kadar çok konuşuyorsun ya. Seni ilk tanıdığımda ne kadar iştahlı bir adam dedim. Muhabbeti, konuşması hayat dolu demiştim.
He, muhabbetim çok iyidir. Hele indirin silahları da azıcık ben konuşayım.
Ama sonra muhabbetinden de iştahından da tiksindim biliyor musun?
Tiksindin tabii. Yakıştıramadın beni yanına. Sen havuzlu evinde otur. Maraba pis işlerini halletsin. Yahu elim hamurluydu, karnım aç. Doyamadın beyefendi.
Ne İskender, aklın fikrin yemekte değil mi? Yemek, yemek, yemek.
Yat yere! Yat! Yat! Çök çök çök! Diz çök! Kımıldama! Yat!
Bak şuraya. Bak! Arkaya da bak.
Allah sevdiğine dert verirmiş Cemal.
Yolda rota değiştirince gelmeyeceksiniz sandım İlhan Bey.
Ne rotası?
Şoföre mesaj geldi. Şuradan değil şuradan gidin diye. İyi ki yoldan binmişiz.
Kalemimiz yukarıdan kırılmış demek. Nereye gideceğiz? Neyle gideceğiz? Yolumuz. Her şey belliymiş. Bağa girdim, üzüm yokmuş Şener. Görüyor musun? Zaten başka türlü gözün yemezdi be İlhan.
Ya İskender, benim sabrımı taşırdığın gibi herkesin sabrını taşırmışsın. Onun için yıllar önce yapmam gereken şeyi şimdi yapacağım.
Baba, kazandık zaten.
Peki, bu çocuk biliyor mu?
Hep çok konuşuyordun, hep de boş konuşuyordun.